Bu dersimizde karşımızdaki arayüzü tanıyalım. Burada gördüğümüz alan kuklalarla ilgili alan. Kukla ekle butonuna bastığımızda 4 seçenek geliyor karşımıza. İlki yukarıdaki kukla yükle. Kendi telefonunuzdaki, bilgisayarınızdaki bir görüntüyü kukla yapabilirsiniz, atabilirsiniz buraya. Bir altında sürpriz var. Bastığınızda sürpriz bir karakter atacak. Bastım mesela. Top geldi. Bu bir altında çizim var. Buradan kendiniz çizim yapabilirsiniz. İstediğiniz kuklayı oluşturabilirsiniz. Bir altında da büyüteç var. Kütüphanemize ulaşıyor. Tıkladığımızda kukla kütüphanemiz geliyor. İsterseniz buradan hepsine tek tek bakabilirsiniz. Ya da isterseniz yukarıda hayvanlar, insanlar gibi alt kategorilere bakabilirsiniz. Ya da buradan arama yaptırabilirsiniz. Bu bölümden arama yaptırabiliyoruz fakat sistem İngilizce olduğu için İngilizcesini yazmamız gerekli. Mesela kelebek araştıracağız. Bakın kelebek girdiğimde çıkmayacak. Onun yerine butterfly demeye başladığımda otomatik geliyor. Ekledik mesela. Bu şekilde kuklalarımız var. İstediğiniz kuklayı seçersiniz. Üstündeki çöp kutusuna bastığınız zaman sildiğini göreceksiniz. Silme tuşuna bastığınızda soruyor silinsin mi diye. Yes diyebiliriz, silebiliriz. Bu arada ayarlar bölümünden dil seçeneklerine göre dilleri de ayarlayabilirsiniz. Renk modu var. Buradan da yüksek kontrast modu ya da orijinal modunu seçebilirsiniz. Şimdi bu tarafta seçtiğimiz kuklanın özelliklerini değiştirebiliyoruz. Mesela kuklanın ismini buradan değiştirebiliriz. Top diyelim. Bakın adı değişti. X dediğimiz şey yatay düzlemi. Şu mesela bakın X'in değiştiğini göreceksiniz. Saldığımda bakın saldım. X 97 oldu. Biraz daha aldım. 175 oldu. En sağa getirdim. X 169 oldu. Bu şekilde yatayda hareket X, yukarıdan aşağı hareket Y olarak değerlendiriliyor. Mesela şu an eksi 12'ymiş. Biraz yukarı çıkardım. 3 oldu. Mesela tıklayayım 0 yazayım klavyeden. 0 yazdım ortada. 90 yazayım yukarıda. Eksi 90 yazayım aşağıda. Bu şekilde konumuyla oynayabiliyoruz. Burada istersek göz butonuna tıklayarak görünür ya da görünmez yanındaki göz butonuna tıklayarak görünmez yapabiliyoruz. Bakın gitti top. Geldi.
Bu tarafta büyüklüğü var. Projemize göre daha büyük, daha küçük isteyebiliriz. Mesela şu an %300 yapalım mesela. Bakın büyüdü. Aksine küçültelim 100'den 80 yaptık, küçüldü. Yön var. Bu topta belli olmaz ama Butterfly'a geleyim. Bakın. Tıkladım, nereye bakacağını gösteriyor. Ayarlayabiliyorsunuz. Bakın 90. Şimdi üst tarafı 0 sayıyor. Mesela bakın şu an 0'da. Tabii tam nizami olmayabiliyor. Elle yazabilirsiniz. 0'da. Bunun 0'daki yönü buymuş. Böyle çekeriz. 90. Bakın altta değişiyor. Yön tuşu. Şurada değişiyor. Onun dışında yanda sahne var. Arka planı değiştirebiliyoruz. Tıklayayım, yine aynı mantık. Kendi telefonumuzdan ya da bilgisayarımızdan ekleyebiliriz. Mesela kendi odamızda arka plan yaparız. Altındaki sürprize bastığımızda rastgele atıyor yine. Tıklayalım. Bakın futbol sahası attı. Geldim. Çizim var. Yine aynı kukladaki gibi kendi çiziminizi yapabilirsiniz. Burada da bir dekor seç var. Yine aynı şekilde tıklıyoruz. Yine bir menü geliyor. Şimdi tümü seçili olduğu için hepsi listeleniyor. Fakat yandan aramayı daraltabilirsiniz. Mesela bina içi derseniz bina içi gelir. Arama yapacağınız zaman yine buraya İngilizcesini yazmanız lazım. Çünkü sistem İngilizce. Soldaki menülere bakalım. Yukarıda kod ekranı var. Kodlar listeleniyor. Yanında kostüm ekranı var. Seçtiğimiz kuklalarda birkaç farklı resim oluyor. Bakın mesela onun içinde, kuklanın içinde 3 farklı resim varmış. Öyle söyleyeyim. Bakın böyle. Sesler menüsünden de sesle ilgili işlemleri yapabiliyoruz. Kendinden sesi var. Mesela çalalım. Pık sesi geliyor. Buna isterseniz buradan ilave ses ekleyebilirsiniz. Yine aynı mantık. Kendi telefonunuzdan, bilgisayarınızdan bir şey yükleyebilirsiniz. Rastgele bir şey atabilirsiniz. Bir kayıt yapabilirsiniz. Ses kaydı alabilirsiniz. Ya da bir ses kütüphanesinden bir ses seçebilirsiniz. Bakın mesela kod ekranına geri geldim soldan. Burada da komut bloklarının ana başlıkları var. Harekete bastığımızda hareketle ilgili komutlar. Görünüme bastığınızda görünümle ilgili komutlar. Sesle ilgili, olaylarla ilgili, kontrolle ilgili, algılama ile ilgili, operatörlerle ilgili, değişkenlerle ilgili. Altta da ayrı ilavede menüler getirebiliyorsunuz sol tarafa. Üst tarafı da anlatalım. Dosyadan yeni bir belge açabilirsiniz, yeni bir çalışma. Şimdi kaydet diyerek var olan üstüne kaydedebilirsiniz. Bakın kaydetti.
Kopya olarak kaydedebilirsiniz. Orijinali kalır, bir tane daha kaydeder. Bilgisayarınızdan yüklediğinizde bilgisayarda kaydettiğinizi çekersiniz. Buraya bilgisayarda çalıştığınız offline bir çalışmayı ya da önceden kaydettiğiniz bir çalışmayı buraya çekebilirsiniz. Ya da bilgisayarınıza kaydederek buraya indirebilirsiniz. Şimdi şu iki kayıt arasında ne fark var? Bu kaydeti internete kaydediyor çevrimiçi olarak. Aşağıdaki ise bilgisayara kaydediyor. Bunun ikisinin arasındaki fark bu, çok karıştırılan bir detay. Bu yandan da dosyamıza isim verebiliriz. İlk kaydettiğimizde untitled şeklinde geliyor. Title, başlık, etiket, anda olumsuzluk, yani isimlendirilmemiş, adlandırılmamış gibi düşünün. Gelip silebilirim. İlk uygulamam. Paylaş butonuna bastığınızda başkalarıyla paylaşmanıza yarayan bir menü açılıyor. Bunu zamanı geldiğinde daha detaylı işleyeceğiz. Buradaki klasöre bastığımızda önceki çalışmalarımızı göreceğiz. Kayıtlı dosyalarımızı burada görebiliyoruz. Daha sonra şurada bir ekranımız var. Kodlarımızı buraya atıyoruz. Çalışmalarımızı burada yapıyoruz. Bu sırt çantasında da başka projelerdeki kuklalarımızı, komutlarımızı vesaireleri tutabiliyoruz yine. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Keşfederek kodla kodla, imRobotic ile geleceği sen de tasarla. imRobotic ile geleceği sen de tasarla.